Yani Peygamber Efendimiz hiç kimseyi asla geri çevirmek istemezdi. Bununla alakalı birçok hikaye var. Peygamber Efendimizin eline pek para geçmezdi. Çok nadirdir. Bir gün 12 dirhem, yani hani siz şöyle düşünün, 12 euro para geçti. Peygamber Efendimiz o zaman da üzerinde temiz ama eskimiş bir gömleği vardı. Hatta üzerinde birçok yama vardı. Ha, yamayı siz çok bilmezsiniz. Yama şudur kardeşler. Artık elbise kullanılmaktan eskimiştir, yıpranmıştır, yırtılmıştır. Onu dikerek ya da üzerine bir kumaş koyarak, etrafını dikerek üzerine yama yaparlar. Peygamber Efendimiz fakirlikten dolayı yamalı elbiseler giyiyordu. Dedi ki gideyim de kendime yeni bir gömlek alayım. Peygamber Efendimiz çarşıya gidiyor. Elbise satan bir dükkana giriyor ve oradan kendine güzel bir gömlek alıyor. Daha sonra da çıkıyor. Çarşıdan geri dönerken karşısına fakir bir adam çıkıyor. Adam diyor ki, ey Allah Resulü, üzerinde giyecek bir şey yoktur. Ne olursun bana şu gömleği ver diyor. Peygamber Efendimiz hiçbir şey demeden üzerindeki gömleği çıkartıyor. Kendisi yine eski yamalı gömleğini giyiyor ve yeni olan gömleği de o fakir adama veriyor. Ve tekrar geri dönüyor. Diyor ki nasıl olsa daha param var. 4 dirheme bir tane daha gömlek alıyor. O gömleği üzerine giyiyor. Yine çarşıdan geri dönerken bir şey dikkatini çekiyor. Kenarda böyle iki büklüm olmuş küçücük bir kız çocuğu hüngür hüngür ağlıyor. Gidiyor bu kız çocuğunun yanına. Diyor, neden ağlıyorsun diyor. Ey Allah Resulü diyor. Ben diyor işte falancanın evinde bir köleyim diyor. Efendim bana para verdi. Çarşıdan git ekmek al dedi. Fakat ben gelirken parayı kaybettim. Şimdi geri dönsem söylesem bana çok kızarlar. Ne yapacağım bilemiyorum diyor. Peygamber Efendimiz üzülme diyor. Cebinden çıkartıyor, cebinden çıkartıyor. 4 dirhemi de ona veriyor. 4 dirhem kendi gömleğine, 4 dirhem fakirin gömleğine, 4 dirhem de bu küçük kıza. Fakat kız tam olarak sevinmiyor. Hala böyle mahzun duruyor. Allah Resulü diyor ki, ne oldu diyor, niye sevinmedin? Ey Allah Resulü, tamam diyor, gideceğim şimdi ekmeği alacağım ama diyor, ben diyor parayı ararken çok vakit kaybettim. Şimdi gitsem neden geç kaldın diye bana kızacaklar diyor. Peygamber Efendimiz tutuyor küçük kızın elinden. Beraber gidiyorlar, ekmeği alıyorlar. Sonra yine Peygamber Efendimiz kızla beraber evine kadar gidiyor. Kapıyı çalıyor. Kızın efendisi kapıyı açıyor. Bir anda peygamberi karşısında görünce çok şaşırıyor.
Ey Allah Resulü, sizi buraya getiren nedir? Bu ne kadar büyük bir şeref. Buyurun buyurun filan diye Peygamber Efendimiz'i karşılıyor. Peygamber Efendimiz de geliş sebebini anlatıyor. Diyor ki, küçük kızı gördüm. İşte parasını kaybetmişti. Siz kızarsınız diye aramış aramış, çok ağlamış. Ben de ona para verdim. Ve geç kaldığı için kızmayasınız diye de buraya kadar geldim diyor. Adam çok şaşırıyor. Düşünsenize, koskoca peygamber. Her gün Allahü Teala onu muhatap alıp ona ayetler indiriyor. Bu kadar değerli bir insanken küçücük bir kız çocuğuna merhamet etmiş, onun ona parasını vermiş ve onunla beraber eve gelmiş, efendisine kızmayın diye rica ediyor. Adam diyor ki, madem diyor koskoca peygamber şu köle kız için buraya kadar geldi, ben onu azat ediyorum. Yani serbest bırakıyorum diyor. Peygamber Efendimiz ise mutluluk içerisinde eve dönerken kendi kendine şöyle diyor. Görüyor musun Allah'ın işini? 4 dirheme peygamberini giydirdi, 4 dirheme bir fakir giydirdi, 4 dirheme de bir köle azat etti. Allah'ın bereketi budur işte. Peygamber Efendimiz hiçbir zaman ashabından daha iyi durumda olmadı. Bir gün Hendek Savaşı'nda Medine'deki bütün erzak, yiyecekler, içecekler tükendiği sıralarda artık herkes açlık çekiyor ve insanlar artık açlıktan karınlarına bir taş bağlıyorlar. Bir kemerle ya da bir bezle karınlarına taş bağlıyorlar. Midelerine baskı yapsın ki açlığımı daha az hissedeyim diye. Biz hamdolsun böyle bir duyguyu tatmadık henüz. Peygamber Efendimiz'e böyle durumda olan iki tane sahabe geliyor. Ve diyorlar ki, ey Allah Resulü, o kadar açız ki bak karnımıza taş bağladık artık diyor. Ne olur bize bir yemek bul. Allah Resulü onları üzüntüyle dinliyor. Çünkü onlara vereceği hiçbir şey yok. Ve diyor ki az daha sabredin. Ben de sizinle beraber açlık çekiyorum. Anneniz Hazreti Ayşe ile ben karınlarımıza iki tane taş bağlamak zorunda kaldık diyor. Ve kendi gömleğini açıyor ve iki tane taşı gösteriyor. Yani ashab bir zorluk çekiyorsa peygamberi de onlarla beraber çekiyordu. Ve Peygamber Efendimiz Hendek Savaşı'ndan sonra o günlerden bahsederken şöyle der. Biz Bilal-i Habeşi ile beraber öyle bir 30 gün geçirdik ki Bilal'in böyle koltuğunun altına sıkıştırabileceği bir ekmek parçasından başka hiçbir yiyeceğimiz yoktu. Düşünsenize, 30 gün ufacık bir ekmek parçası ve iki kişi.
İşte Peygamber Efendimiz kardeşler bu kadar merhametliydi. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de de peygamberin bu merhametinden bahsederken şöyle buyurur. Size kendi aranızdan öyle bir peygamber geldi ki sıkıntıya düşmeniz ona çok ağır gelir. Kalbi sizin için titrer. Müminlere karşı pek şefkatli ve pek merhametlidir. Tevbe suresi 128-129. ayetler. Dursun Ali Erzincanlı ağabeyin bir sözü var. Onu seven onun gibi olmalı. Kim peygamberi seviyorsa peygamber gibi olmalı.